Kaldı. Abi bu nasıl bir iştir? Arabam gitti. Amereyle onu kesmek zorundayım şimdi. Suyun altında da patlayacağım. Ve ben buradan çıkamıyorum. Arkadaşlar yine mi suya atlayacağım ben? Abi ben bu çocuğu şikayet etmezsem. Yanımda keşke bomba taşısaydım ya. İyi bari buradan çıktık. Çok iyiyiz. Yuppi. Paşa'ya bak nasıl yüzüyor. Artık şuradan çıkıp o arabayı almam lazım. Sen miydin bunu yapan? Bu değil galiba. Bak burada da bir rampa. Abi siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Hadi, hadi şurada bir yol var. Hadi. Hadi. Heh, geçtim. Bak şuradaki diri. Koş. Ya hadi çık artık. Bir saattir çıkamıyor ya. Koş oğlum koş koş koş. Evet, şuradan çıkamıyoruz maalesef buradan. Bak burası da benim gibi olan yol.
Bakın şu üçüncü yola bir bakalım. Üçüncü yolda. Hayır. Heh, tamam. Hayır. <laughs> Abi 3 tane yol var. Üçünü de denedim. Arkadaşlar ben sinir oldum. Çok fazla sinir oldum. Hayır. Ya bağırasım var ama. Millet korkmasın. Oğlum yeter artık. Ben buraya geleceğim. O yola arabayla geleceğim. Neyse ya ben arabaya gitmeye üşendim de ben nasıl gideceğim? Şu köprüden oraya yol kısa olur. Koş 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 koş. Sakın düşme. Abi dalga mı geçiyorsun? He tamam. Ben bir daha yüzmem çünkü. Hayır ne diyorsun? Hayır ya buraya ben bile çıkmadım. Ya. Ben o daha gerçekten çok sinir oldum şu an. Arkadaşlar siz o dağ yüzünden bir videoyu çekemedik ya. Düşmekten yoruldum. Neyse bay bay ya. Diğer videoda görüşürüz. 3 tane video attım. Bir tanesi durduk yereydi.